Ne yapıyorsun? İyi misin? İyi misin? Nasılsın? Gel bakalım. Gel. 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 Sen ne yapıyorsun burada ha? Ne yapıyorsun sen burada? Ne yapıyorsun burada? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ada yok. Ada gitti eve. Sen de evine git hadi koş. Koş hadi. Gel. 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 Gel bakalım. Gel. Yürü. Yürü oğlum. Gel. Gel. Sütlaç gel. Gel oğlum. Koş. Koş sütlaç. Hadi bakalım. Hadi evine. Koş. Koş bakalım. Davetsiz misafir. Hadi bakalım. Hadi evine. Dikkatli ol, arabaya çarpılma. Hadi bakalım. Sütlaç.